Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün yeni ve eski nesil anlaşmazlıklarını ele alacağız. İlk maddemizle başlayalım. 1. Genellikle büyük yaştaki insanların huy edindiği ve herkesin o edinilen huya uymasını beklediği davranışlar.
<coughs> Neyin var kuzum, ne oldu?
Bir şey yok dede ya.
Allah Allah, ben senin kanını canını bilirim ya. Bir şey var belli ki, söyle, öfleme.
Ya dede.
Hı.
Gözünü seveyim, baksana şu halimize.
Ne varmış oğlum halimizde? Bal gibi yaşayıp gidiyoruz işte. Televizyonumuz da önümüzde.
Ya dede.
Hı.
Nasıl bal gibi yaşıyoruz gözünü seveyim. Yurt dışındaki yabancı insanlar rahat rahat geziyor, tozuyor, istediğini yapıyor, eğleniyor.
Gezsinler.
E biz gelmişiz burada. Zaten bir kere geliyoruz dünyaya. Hayır. Aldığımız para evin ihtiyacını zor karşılıyor. Gelmişiz televizyonla avutuyoruz kendimizi. Böyle bir yaşantı yok anasını satayım. Şu koltukta çürüyeceğiz ya.
Allah Allah, hain hain konuşma oğlum.
Ya ne haini dede, gözünü seveyim, beni sen büyütmedin mi ya?
Yahu büyüttüm de. Afrika'daki insanlar aç oğlum, aç. İnsanlar açlıktan ölüyorlar. Halimize şükredeceğine biraz daha fazla gezi vereyim diye düşünüyorsun.
Ya bir şey soracağım dede.
Sor.
Hani bir kere de Batı ülkeleriyle kıyaslasan ülkemizi nasıl olur sence?
Elin gavuruyla ne kıyaslayacağım kendimi?
Bak dede, son bir şey diyeceğim sana.
Söyle oğlum.
Artık bunu da dinlemezsen yani bak. Sinirden kelimeler dolanıyor artık dilime. Bunu da dinlemezsen bu evden gideceğim.
Aman oğlum, ne diyorsun? Nereye gidiyorsun? Ben sensiz yapamam. Sen benim tek varlığımsın.
O zaman adam gibi dinle beni.
Söyle yavrum.
Bak ben daha 18 yaşındayım. Şükür de ediyorum, dua da ediyorum. Fakat gel gelelim ki burası Afrika değil. Burası modernliğin, teknolojinin, bolluğun, bereketin, en önemlisi de huzurun olması gereken bir ülke. Ne yazık ki halimiz ortada. Sürekli Afrika ile kıyaslamandan bıktım artık ya. Ne yani? Hep en kötüyü gösterip şu halimi kabullenmemi mi bekliyorsun yani? Atalarımızın miras bıraktığı ülkeye böyle bir düşünce yakışır mı Allah aşkına ya? Sinirden gülüyorum artık. Yani diğer ülkelerdeki insanlar istediği gibi gezecek, istediğini yiyip içecek, tatile gidecek, hayatı olması gerektiği gibi yaşayacak. Ama biz yok. Sürekli eşek gibi çalışıp gelen parayla aç karnımızı doyurmaya çalışalım. Kıçımız koltuğa yapışsın, sadece bir defa geleceğimiz dünyada geçim sıkıntısı yaşayalım. Sürekli önce kendimizi, sonra dünyayı iyileştirmek için adım atmak yerine Afrika'ya bakıp da vah vah deyip halimize şükredip susalım mı yani?
Ama evladım yani...
Ya dede bak, bir kere dinle, bir kere bölme.
Tamam evladım, söyle.
Oh. Bak, atalarımız gelmiş medeniyetin eşiğini kurmuş. Bu ülkeyi bize miras olarak bırakmış. Değil mi? Bu ülke bunları hak etmiyor dede, anlıyor musun?
Anlıyorum evladım, haklısın.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun evladım?
Gaza geldim, Viyana'yı kuşatacağım.
Gelirken ekmek al. Gel oğlum gel, hoş geldin, otur. Gel televizyon izleyelim. Ne oldu oğlum?
Yok bir şey dede ya.
Bir şey var belli ki, söyle. Sen benim canımsın, kanımsın, bilirim ya, söyle.
Canım sıkkın dede ya.
Ya Afrika'da insanlar aç aç. İnsanlar açlıktan ölüyorlar. Senin haberin yok mu bundan? Allah Allah. Otur televizyonunu izle.
2. Büyük yaştaki insanların bir türlü Z kuşağı ve içinde bulunduğumuz dönemin yeniliklerini kabullenmeyip herkes benim düşünceme göre hareket etsin, öyle yaşasın kafasını aşamayanlar.
Pü pü. Şunların haline bak. Kulağında küpesi, yok kaşında piercing, yok burnunda delikler, boğaya dönmüşler. İh. Müge Anlı izleyeyim bari, düzgün bir şeyler olsun.
Cebinde parası yok, ayağında ayakkabı.
Ah kuzum gelmiş, canım kuzum benim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun anneanne kız?
Ne yapayım kuzum? Düzgün bir şeyler izlemeye çalışıyorum ama her taraf utanmaz dolu.
Bir şey diyeyim mi? Bu skeci dördüncü defa çekiyoruz. Benim bütün reaksiyonum enerjim de azalıyor. Oo, kıyamam sana, kıyamam. Oh.
Kızım ne yapayım? Ben de yaşlıyım da unutuyorum artık. Ne yapayım?
Doğru, sen niye kızdın? Ne olmuş orada?
Ya baksana şunların tipine. Kulağında küpesi, yok erkek gibi dolaşıyor ama senin de saçın uzun.
Anneanne yapma canım, bunlar kaldı mı ya? Millet uzaya çıkıyor burada. Yok bir de açık kadın, kapalı kadın, kıllı erkek, kılsız erkek muhabbeti yap da tam olsun yani.
Yaparım tabii. Ben eskilerde kaldım. Bizim zamanımızda var mıydı böyle şeyler? Yok saçı uzun, yok küpesi var. Böyle erkek mi olur canım? Bacaklarının kıllarını al tam olsun.
Aa, nereden bildin kız?
Bacaklarının kıllarını mı aldın sen?
Evet.
Niye aldın peki?
Anne ya 1900'lerde kalma ya. Bu artık kişisel bakım işi. Benim kıllarım bak, ben evdeyim ya. Kıllarımın dökülüyor, ev pisleniyor, kaşıntı yapıyor. Kestim. Ev temiz, ben temizim, mis gibiyim. Dokunmasan onlara minik kızım benim.
Üf, saçmalama.
Ne?
Kesin senin kimliğinde pembe pembe şeyler vardır.
Anneanne o iş artık geçti. Çipte kimlik kartı geldi. Oh, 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 minik, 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 minik.
Bana ne, bana ne, bana ne? Üf!
Omae wa mou shindeiru.
Yoy.
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun canım?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ben de geldim sizin okula.
Nemazeoğulları büyüklere saygılıdır.
Şimdi yatağımda yatıyorum.
Oy kıyamam canım benim. Tamam.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Ben işte evdeyim, oturuyorum. Evet.
Oturuyorsun, iyi. İyi bakalım, nasıl? Sıhhatin yerinde mi?
Yerinde yerinde, sağ ol canım benim.
İyi bakalım, oldu canım benim. Hadi öpüyorum yanaklarından.
Ben de öpüyorum. Hadi seni seviyorum.
Hadi sağ ol, hadi hoşça kal, iyi günler, hayırlı günler.
Tamam. Ben seni arayacağım, tamam mı canım benim? Arayacağım ben seni.
İyi, inşallah, iyi.
Tamam.
Hadi öpüyorum.
Ben sevgili izleyen, değişen çağın hızına ayak uyduramayıp kendileri için doğru olan düşüncelerini savunmaya devam eden yaşlılarımız. Ya size saygımız sonsuz ama lütfen gençlerimizin giyiniş tarzına, kendilerine yakıştırdıkları takıları takmasına izin verin. Gençlerimizin özgürlük ve rahat yaşam anlayışına saygı duyun. Ya geçmişi geçmişte bırakın ve düşünce tabunuzu artık yıkın. Ya gençlerimizin görünüşleri değişti diye fikirleri değişmeyecek. Onlar hala sizin evlatlarınız. Olması gereken düşünceyi daha iyi haykırmak için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere esen kalın.
Aryet Tiyatro kamera arkasını sunar.
Moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the
Müge Anlı izleyin bari. Terbiyesiz.
Ne?
Bacak kılları.
Ana ne?
Omae wa mou shindeiru.
Ana ne? Niye benim repliğimi atlıyorsun? Ben daha demedim 1950'lerde niye?
Soracağım, niye kaşında hala şey var ortasında?
Olsun anne güzel.
Gerçekten lan.
Ne?
Anneanne dedi.
Konuşamadım.
Ya dede yaşlısın, konuşamıyorsun işte.
Bir daha alalım. Lütfen.
<laughs> Kaydı kapattım. Kapalı mıydı ya? Dur, ne diyecektim ben sana?
Öf pöf diyeceğim.
Bak 36,5 anladım, dün story'de gördüm. SY ne amına koyayım?
SC.
CJ amına.
CJ mi?
SC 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 var ya.
Sıcı.
Random. SC.
Anladım. CJ, JJ de yazılıyor.
Artık kaydı ama.
3 2 1 bitirişi.
Hayır.
Bu rapimin yeri bitirici.
Ya.
Hacım hacım olur gibi.
Hacım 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 hacım. Hacım hacım.
Ne yani? Hep en kötüyü gösterip şu halimizi kabullenmemi mi bekliyorsun yani?
3.
Aha ayağıma bastı piç.
Bu arada Oğuz abi uzun cümleyi buradan okuyor.
Evet.
Evet. Çünkü B12 eksikliğim var.
Benim yok.
3.
Yok bir şey dede ya.
Bir şey yok, söfle püfleme.
Dede ya.
<laughs>
Ağlanacak halimize gülüyorsun. <laughs> Bir şey yok söyleme dedi. Ya diğer ülkelerdeki insanlar istediği gibi gezecek.
Ya bir dur amına koyayım.
Oğlum yediriyorduk, niye gülüyorsun?
Pardon.
Yok bir şey dede de yok.
Bir şey yoksa öfleyip püfleme.
Dede ya.
Ne var oğlum?
Ya öpüyorum işte. <laughs>
Ya kanka.
Oğlum bak ay dede.
Demeyeyim mi orayı?
Her şeyi unuttum. Ben öpüyorum sen de bir sor neyin var be?
Diyeceğim işte.
Ya demiyor. Bence de perdeyi kapat da daha fazla rezil olmayalım.
Ne üflüyorsun evladım, neyin var?
Yok bir şey dede ya.
Bir şey yoksa üfleyip durma.
<laughs> Ya oğlum ya. Bak öfleyip durma diyeceğim. Ondan sonra Oğuz yine öfleyecek.
Oğuz abi.
Ben diyeceğim tamam hadi söyle.
Bir şey söyle şuna Oğuz abi ben.
Öf.
<laughs> Neyin var oğlum? <laughs> Yok bir şey yok.
Bak ben daha 18 yaşındayım.
Ya bak ben daha 18 yaşındayım. Hem oralara gelmedik daha biz ya dede.
Ben de 65 yaşındayım oğlum. Hava atıyor muyum bununla?
<laughs> Devam devam buradan devam. 3 2 1 kayıt.
Milyon izlenen bir dizi değiliz, daha abartma. Nemaze bir denklem. Bak bak. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Hadi. Eleştiri bir düzen sizlik. Sana bir şey katmayan dizilere bir sitem. Nemaze bir denklem. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Eleştiri bir düzen sizlik. Sana bir şey katmayan filmlere bir sitem.